Selamünaleyküm arkadaşlar. Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyünden herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Bugün videoya köyde başladım arkadaşlar. Köydeyim. İnşallah size güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Kuzularla başlayacağız. Kuzulara biraz yem vereceğim. Dönek koyun vardı. Onu göstereceğim size. Onu soranlar vardı. Yani bizim tabirimizde delibaş. Ondan sonra paşaya bir kulübe yapalım. Şöyle bir saray yapmaya çalışalım paşamıza. Bakalım. İnşallah güzel bir video olur. Şimdiden iyi seyirler herkese. Arkadaşlar kuzulara maşallah istiyorum bu arada. Rabbim nazardan saklasın. Yem yiyecek misiniz siz bakalım? Gel. Ana buna ulaşabilecek misiniz? Dur bakalım. Buna uzlaşabiliyorlar mı dedim de uzlaşıyor yavrular. Arkadaşlar bunlar geneli bir aylık oldu. Yavaşça ot takviyesiyle biraz kırma, kuzu büyütme yemi veriyor. Azıcık destek verelim artık. Bayağı maşallah büyüdüler. O yazın işlediğim yoncalar, kuruttuğum yoncalar, onlardan veriyoruz. Bir yandan da şuna yav, şuna yav. Yattığı yerden yer. Kalk bakayım. Kalk batmanın içinden seni. Üzüm. Üzüm neredesin? Üzüm üzüm. Üzüm neredesin sen? Gel. Gel üzüm gel. Üzüm. Üzüm gel. <laughs> Üzüm bile yem yemeye başlamış ya. Arkadaşlar üzüm annesi almadı, ikizdi. Bir tanesini aldı, bir tanesini almadı. Diğer kuzulardan takviye yaptık. Şey, diğer koyunlardan takviye yaptık. Maşallah bu <laughs> ne zaman yeme başladın sen? O çok yeme ötüreceğim bak.
Arkadaşlar bunlar çoğu merinos kırması. Yarım kuyruk mandaklar da var içinde. Artık Allah izin verirse mandağa geçeceğiz. Yavaş yavaş mandağa döndüreceğiz. Ben iki senedir yapıyorum bu işi. İki senede gördüğüm yani mandaklar biraz daha çabuk etleniyor. Çabuk ete dönüyor. İnşallah bakalım nasip olursa. Maşallah deyin ama kuzularımıza nazar değmesin bakayım. Evet, dönek koyunu soranlar vardı bizim tabirimizde delibaş. Arkadaşlar koyunumuz burada. Ve dün kuzuladı koyunumuz. Maşallah güzel de bir kuzusu var. Ee, koyunun arkadaşlar koyunun hastalığı geçmedi tam olarak. Fakat innelerin faydası oldu mu? Oldu. Hayvanın biraz hal ve hareketleri düzelmeye başladı ama şu an hala o sıkıntı var. Allah'a şükür yemesinde içmesinde hiçbir problem yok. Suyunu içiriyor, yemini yiyor. Yani Allah'tan o yönden hiçbir problem yok. Şuna davşan, bu da iki günlük. Şu davşan. Şu dün oldu. Allah'a şükür bir sıkıntı yok. Kuzusunu da yaptı. İnşallah büyütebilir. Sanki biraz daha kuzuyu yapınca bir gündür hal ve hareketleri biraz daha düzelmeye başladı gibi. Bakın şu an kuzuyu kıskanıyor, öbür kuzu yanaştırmıyor. Yani biraz kendine gelmeye başladı. Maşallah. Paşa kimi avladı? Kuzum. Bakın arkadaşlar işte bu yarım kuyruk. Maşallah tosunum. Neyse hadi bakalım biz biraz çalışalım, işimize bakalım. Paşa arkadaşlar iki gündür paşada bir sıkıntı var, çözemedim. Koyuna, koyundan kaçtı iki gündür. Ben gitmediğim için mi? <clears throat> Ondan mı kaçtı bilmiyorum. Daha önce hiç koyundan kalmıyordu. Biraz daha öbür köpeklerle bir hırlaştı, bir sıkıntı oldu. Acaba ondan mı tam emin değilim ama iki gündür gitmiyor. Horoz. Bu arada bu beyaz tavukları, bunun üç tane de tavuğu var bunun. Başlar mı bunlar, süs tavuğu mu dediğim sağ olsun. Yani ya birine verecektim. Yoruma yazanlar hep başlar o, biraz daha bekle. Yumurtaya başlar dediler ve iki tanesi başlamış şu an. Allah razı olsun gerçekten. Yorumunuz olmasa belki tavuğu başka birine verecektim yani yumurtlamayacak diye. Sağ olun bilgi verdiğiniz için.
Evet arkadaşlar, kulübemize başladık paşaya. Şunları hazır dek getirdim. İyi oldu yan taraflarını. O tahtayı çıkaracağım çatı bölümünü yapınca. Şimdilik sabit dursun diye yaptım. Şimdi çatıyı oluşturmaya geldi. Bunlara bir bakalım. Evet. Şu şekilde güzel değil mi Muhammed?
Güzel.
Çok yüksek olmasın ya. Şöyle iyi.
Hı hı.
Şimdi şurayı bir çizelim. Şimdi dayım bunları ne yapacağız? Bunları
Keseceğiz.
çapraz keseceğiz. Şura mıydı bizim? Şu dağın yanından alalım. Sabit tutalım ya. Böyle yaptığımız zaman. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hasan abi kolay gelsin ya.
Sağ ol. Ne yaptınız?
Vallahi iyi, hemen çıktık geldik ya.
İyi yaptın ya. İyi maşallah, iyi geldin ya.
Hemen durmadım hiç. Arkadaşlar kulübe, kulübe yapıyorduk paşaya. Bir anda planlar değişti. Hasan abi aradı koyun hasta diye. Ona inne getirdik hemen. Belki koyunu arabaya atacağız, bilmiyorum.
Ya bırakacak gibi aynı bilemedik ama. Ağrı varsa.
Babamla vuralım mı onu? Yatıyor mu?
Ya bura geldiğinde vuralım olmazsa ya. Sancılanıyor ama ya ben grazlığı var. Ya, ya yayılıyor da.
Yaylıyor, yatıp kalkıyor ha.
Büyük ihtimal bir sancı geldi ya.
Bırak, belki bıraktı ya.
Bırakma yok da büyük ihtimal sancı var ama.
O şiş çok kalın değil mi ya?
Yok ya. Siz kadar tecrübeli olmasak da.
Biz abi sucuk konusunda tecrübeliyiz. Her türlü taşta, şişte, her yerde pişiriyoruz.
Tenekede.
O sen direkt şey yapıyorsun ya. Biz onu kıyıyorduk. Sen kıymadan hemen.
Patlıcanlı. Patlıcanları da pişirmişsin.
Ne yapacağımları pişirdik. Bu şimdi hani bak bu şey teknolojisi.
Oo. Ha. Oraya takıp sen bizden tecrübeliymişsin Hasan'a. Koyun nerede? Şu aşağıda.
Aşağıda. Hem namaz kılacak. Ondan sonra oyunu ben bakarım sen bir şey dedi.
Deri altı yok değil mi? Hepsi. Dur kızım, dur kızım.
Salma.
Dur kızım. Dur kızım. Emdirmiş. Emdirmemiştir bu da artık. Değil mi? Azıcık ayaz yedim ki acaba sabah.
İşte erken, bugün erken salındı. Uyardık ama gene de erken salındı. Çünkü bugün çok tamam. Bugün var salma. Bugün çok kırağı vardı. Ha. Kırmızı. Oynayacak mı? Bugün biraz kırağı çok ya. Ama akşam tamam, sabah tamam böyle ama fayda. Evet, evet.
Bırakma gibi bir şey yok arkadaşlar ama sabah kırağı çoktu. Belki kırağa dokunmuş olabilir. Sabah da saman veriyoruz ama yine de dokunmuş olabilir. Neyse bakalım, innesini vurduk. Hadi bakalım çayı bir içelim. Gelmişken koca çobanlarla bir çay içelim de öyle gidelim bakayım.
Gel Muhammed Ali otur bakayım tosun şuna. Lütfe var.
Muhammed bırak dayım koyunu gel.
Şuna bak. Benim ayna kırılacak gibi.
Cımbılla saldıracak dayı.
Aa,
Kırılmaz ya, ondan kırılır mı bardak? Kendi aynı bardak.
Hı.
saldıracak mı ya?
Al oğlum.
Ye bakayım dayım.
Onda bağla takım var bakın. Ha. Onu da bağla ha.
Şey, bunu Muhammed'e ver. Şu.
Ha.
Bardak.
Şunun içine sıkacaksan.
Lan nesi?
Ha, o sadece.
Sade mi yiyeceğim ben?
Ha, sucuk var Muhammed Ali bak.
Aslan dayım.
Geleceğin çobanı değil mi Muhammed Ali?
Hı.
İki koyun satayım Muhammed. Paran var mı oğlum senin?
Yok, koyun istemiyor.
Niye? Paralı değil mi?
Kuzu vereyim ben bir Muhammed'e ya.
Ha.
Bakacak yerim yok.
Üzümü vereyim sana. Bakacak yerin yok mu dayı?
Hamza işte.
Sen ne biliyor musun Hamza? Taksitle al dedemden. Her ay bir lira bir lira verir, tamam mı?
Bir lira şu bildiğimiz
O zaman kaynar.
Ne?
kaynar gider değil mi?
Kaynamaz yavrum. Her bir lira verine bir imza al dedemden, tamam mı? İki kuzu versin tam taksitle.
Patlıcan da oğlum.
Anlaştın mı?
Patlıcan olmaz.
Olmaz, birini Hamza versen.
Domates oğlum.
Ayda bir lira verin dediniz he. İlk taksitte dedi. Arası
Ben sana bir tane kuzu vereyim dayı. Benim orada bak.
Kesik geldiğinde kiminle gideceksin oğlum sen o zaman?
Benimle güzel. Değil mi dayı?
Yüzün gözünü Hamza'ya mı cırmalattın? He, her yanı cinak arası kedi mi oğlum mu? Çakal derken kedi de mi oldu?
Tam kedi o ya.
Elini vuramam maşallah.
dedenle çok hareketli maşallah.
Elini vurayım. Attığında elini vurayım.
Dedenle pazarda bitir gayrı bakalım. Hı? Köyde yaşıyoruz artık Muhammed Ali. Doğru değil mi?
Dayım ne olacak?
Üzüm senin olsun ha.
Kurban veresiye dede iki kuzu ver bana de. Kurbanda bakan gayrı öderiz, ay ayarlarız bir şekilde. <laughs> Olmaz mı öyle? Kurbana kadar ödemeyeceğim.
Gel kızım gel.
Bir tane de ben vereceğim. İki de öyle al. Tamam.
Yavrularla bahar onlar. Ahır yok mu?
Bana da küçük.
Hı? Küçük mü?
Küçük.
Alem aldan yap ver orasını büyüdür orayı.
Evet arkadaşlar, inneyi yaptık koyunun, tekrar köye iniyoruz. Şöyle bir yolu manzarayı çekelim. Bugün de böyle bir gün oldu. Neye niyet, neye kısmet. İnşallah koyunda bir fazla sıkıntı yok gibi ama yine de görevimizi yaptık, bakımını yaptık, innesini vurduk. Ulan nasıl virajmış lan burası. Çayı da içtik ara yerde. Çüş, yavaş. Yavaş Renault Şahin, yavaş.
Bizim eve doğru çek dayım. Evimize geldik arkadaşlar. Hemen şu yukarısı benim ev. Çüş Renault bakayım çüş. Evet arkadaşlar, koyuna baktık geldik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık bitirebildiğimiz kadar. Şunların uçlarını iki tarafında şu şekilde kestim. Sonra birleştireceğiz. Çatı kısmını oluşturacağız bu şekilde. Şimdilik e, küçük çiviyle birleştiriyorum. Sonradan bunu sağlamlayacağım. Evet dayım, şimdi bundan üç parça yapacağız Muhammed.
Evet.
Bir tane daha çıkıyor mu acaba? Çok güzel. Tam çıkıyor bir tane daha. Bir de şundan çıkarsa tamam. Hemen bir manzaramız gitmeden manzaramızı da gösterelim. Arkadaşlar meşelerin de kızıllığıyla beraber güneşin son hali müthiş bir manzara oluşturmuş karşıda. Köyümüzün manzarası gerçekten çok güzel. Rabbimin hikmeti. Evet, şu an sadece iskeleti oluşturduk. Bunlar tabi sallanıyor. Bunları idareten çaktım. Şimdi üstünün ayarlamasını yapıp artık sağlamlamaya başlayacağız bunu. Yani tek parça haline getireceğiz. Çift dokundukça sağlamlaşacak bu artık. Ve şimdi sağlamlamaya başladık. Şu arka kısmı çaktık. Şuralara da aralara iki tane ağaç koyacağım. Ondan sonra bayağı bir sağlamlanacak. Nasıl çakacağız onu?
Yıkıldı. Lan bir dur be. Evet, akşam olup gelir. Arkadaşlar bayağı üst tarafı tamam. Altında oynama var. Altına daha bir şey yapmadık. Allah izin verirse tabanla bir şey yapacağız. Yani üşümeyecek şekilde yerden hafif yükselteceğiz. Yukarı tarafını toprak dolduracağım. Üşümesine zaten burası biraz gömlü. Yani üşümesin diye yukarıyı toprak dolduracağım. Arkayı toprak dolduracağım. Şu taraftan da biraz taşla toprak yaparsam hafif gömlü yapacağım yani paşa üşümesin diye. Toprağa gömülürse kışın hiçbir sıkıntı olmaz. Allah izin verirse. Bugün bitirmeyi düşünüyordum ama dağda koyun hasta olunca mecburen bitiremedik. Olsun. Bayağı yaptık ama kolayladık. İskeletini çıkardık. Şu fazlalıkları alacağız. Evet, son hali. Şu fazlalıkları da kestik. Allah! Muhammed aşağı uça yazdım. Çok geri gitmişim çekeceğim diye. Aferin dayısının aslanı. Evet, akşam olmak üzere. Bugün de videomuzu noktalayalım. Koyun önüne gideceğim şimdi. Koyun göl gelmek üzere. İnşallah güzel bir video olmuştur. İzlemekten keyif almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Sen de el salla bakalım Muhammed.